Öğrenciler öğretmenleriyle birlikte pikniğe giderler. Öğrencilerin çevreyi koruma bilincini oluşturmak isteyen öğretmen bir ödül oyunu oynar. Piknik sepetlerine bakar ve sepetine çevreye zararlı atık olmayan öğrenciye ödül verir. Hangisine ödül verir? Neden? Şimdi tek kullanımlık plastik bardak, kağıt havlu, metal çatal ve plastik poşette getirilmiş kurabiye kutusu arkadaşlar. Eda'nın tek kullanımlık malzeme kullanılması ve bunun çöpe atması, tekrar bunun geri dönüşüme kazandırılmasının zor olması arkadaşlar 2 eksi almasına yol açtı. Ege'nin sepetinde çatal bıçak tek kullanımlık, kağıt havlu tek kullanımlık, streç filmle kapatılmış sarma kutusu arkadaşlar. O da tek kullanımlık. Ela'ya bakalım. Metal çatal bıçak bir artı aldık. Porselen tabak bir artı daha aldık. Bez havlu bir artı daha aldık. Kağıt kesede getirilmiş meyve bir artı daha aldık. Çünkü kağıt kese geri dönüşümü kolay. Efe'de metal kaşık bir artı, porselen tabak bir artı, kağıt havludan bir eksi aldık. Çelik tencereyle getirilmiş börek bir artı aldık arkadaşlar. Ela en çok artıyı alan öğrencimiz. Çünkü tek kullanımlık ürünler doğaya atılıyor ve geri dönüşümü zor arkadaşlar. Hemen başka bir soru. Bir ilimizin devlet hastanesinde son bir haftada rahatsızlıkları sebebiyle gelen 455 hastaya konulan teşhisler verilmiştir. Dizanteri, tifo, kolera ve ishal arkadaşlar. Bunlar bulaşıcı hastalıklardır ve kirli sulardan bulaşır. Evet. Anket sorularına verilen cevaplara bakılarak il genelinde bazı kontroller yapılıyor. Etken olarak ne bulunmuş olabilir? Son günlerde farklı besin tükettiniz mi? Hayır demiş hep. Herkes aynı şeyi yemiş. İçme suyu olarak şebeke suyu mu kullanıyorsunuz? Evet. Tamam. İçme suyu olarak hazır su mu kullanıyorsunuz? Hayır. Son günlerde havuza yüzmeye gittiniz mi? Evet çocuklar. Yani burada çıkan şu iki soruya baktığımız zaman yani bir kez herkes buna hayır dediyse yani bu bizim hastalıkların sebebi olamaz. Buna da herkes hayır demiş. O zaman bu da hastalık sebebi olamaz. O zaman suyla ilgili, havuz suyu ve içme suyu ile ilgili arkadaşlar bir sıkıntı var. Yani burada içme suyu ve havuz suyu sebep olmuş olabilir. Yani bu hastalıkları da incelediğimizde sular içindeki kirlilik meydana gelebilir sevgili arkadaşlar. Burada şimdi bu tifo, kolera gibi salgınlar geçtiğimiz yüzyılda çok görülen salgınlardı ama aşıların bulunması, ilaçların, antibiyotiklerin artmasıyla artık görülmeyen salgınlar.
O da kirli suların atık sulara karışmasıyla meydana geliyor. Şimdi burada Can güneş ışığı altında bir çadırın içinde, bir de açıkta. Şimdi hangisi daha sıcak dersek arkadaşlar, burası dışarıya biraz daha sıcak. Burası birkaç derece tabii daha serin dışarısı. Çadır içi gibi değildir. Çadır dünyamızın saran atmosfer. Atmosfer. Burada aslında şöyle bir şey var. Güneş ışınları dünyaya gelip çarptığında bir kısmı geriye yansır. Bir kısmı hiçbir şey engel olmadan tekrar uzaya dönse bile bir kısmı tekrar atmosfere çarpıp dünyayı tekrar ısıtır arkadaşlar. Eğer atmosfer olmasaydı çarpan ışınların büyük bir çoğunluğu geri dönerdi ve dünya bu kadar sıcak olmazdı. İşte bu olay şurada sera etkisi var. Az önce bahsettik. Sera etkisi var. Hemen şurada bir soru var galiba. Evet, asit yağmurları. Hava kirliliğini unutmuşuz onu. Hava kirliliğinin çok yoğun olduğu bölgelerde asit yağmurları meydana gelir. Asit yağmurları bitki örtüsüne, akarsulara, yani sulara ve oradaki tarihi eserlere. Çünkü tarihi eserlerde taş kullanılır ve onları eritir asit. Yani o parçalamaya başlar. 1, 2, 3 nolu gösterimde asit yağmurların zararlı etkisi vardır arkadaşlar. Etkinlik 13. Öğrenciler bazı kavramlar verilmiştir. İnsan faaliyetleri sonucu oluşan suya, toprağa, havaya atık karışmasıdır. Evet. Öğrenciler el ele tutuşacağına göre hangileri? İnsan faaliyetlerinin sonucu oluşan suya, toprağa, hava. Bu çevre kirli. Naz'la Can. Naz ile Can el ele tutması gerekiyor. Canlıların yaşamları boyunca barınıp yaşadıkları ortamdır. Çevre, çevre ile Ela, Oya ile Ela. Çevre sorunudur arkadaşlar. Işık kirliliği de bir çevre sorunudur. Işık kirliliği şehirdeki ışıkların, şurada tarlaya ne oldu? Ahmet Bey çiftçilikten sağlıyor geçimini. 3 yıl önce tarlasında bazı zararlı böcekler olduğunu fark ediyor. Kurtulmak için böcek ilacını Tavsiye edilenden daha uzun süre kullanıyor. Böceklerden kurtuluyor ama tarlada ürün yetiştirme işlemlerinde hiçbir değişiklik yapmıyor. Ancak her geçen yıl tarlada yetişen ürün miktarı azalıyor. Ne olabilir? Ahmet Bey böcek ilacını kullanırken, zararlıları öldürürken faydalıları da öldürdü. Faydalı böcekleri öldürdü. Doğal ortama zarar verdi. Onun için tarım üretimi de dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet. Suyumu arıtıyorum. Burada bakalım. Öğretmen iki kaptan birine çamurlu su koyuyor. Diğer kabı boş bırakıyor. Bir parça temiz bezin bir ucunu çamurlu su dolu kapta batırıp diğer ucunu boşta bırakıyor. Evet. Temiz su damlamış arkadaşlar. Yani buradaki çamurlu sudan buraya temiz su oluşmuş. Öğretmenin yaptığı işlem nedir? Arıtma işlemi. Amaç nedir? Suyu arıtmak. Öğretmenin yaptığı deneyden yola çıkarak kirli sular için nasıl bir çözüm önerisi sunulabilir? Dünyada ben şunu söyleyeyim. Dünyada neredeyse nüfusun yarısı kadar, belki daha büyük bir çoğunluk, temiz su bulamayan insan nüfusu var. İnsan nüfusu var. En az 1 milyar, en az 2 milyar, en az 3 milyar insan. Yani sabah kalkıp musluğu, evde açabileceği bir musluğu yok. Temiz su akacak bir musluğu yok. Başka yollarla işte ihtiyacını karşılıyor. Buralarda suyu arıtmak için bazı yöntemler kullanılması o insanların hayatını kolaylaştırabilir arkadaşlar. Hemen şurada sorularım kalmış. Şuna bakalım. Evet, toprak kirliliği belirtiliyor. Kullanılmış piller rastgele toprağa atılmıştır. Evet, toprak kirliliği yapar. Sulamada kirli su toprak kirliliği yapar. Hayvan dışkıları ve gübre doğaldır arkadaşlar. Toprak kirliliği yapmaz. Evet. Evet, su içtiği pet şişeyi dereye atan Ozan çevre kirliliği yapar. Yediği meyvenin kalsın. Gereksiz yere korna çalan Emre ses kirliliği yapar. Yerdeki çöpleri toplayan Mine bu kirlilik yapmıyor, hatta kirliliği temizliyor. Arkadaşlar aferin Mine'ye. Yediği meyvenin kabuğunu yere atan Tuna, bu bir çevre kirliliği arkadaşlar. Burada bir eğitimsizlik var. Yere bir şey atmak. Atmayın, siz onu atmayın. Ama muz kabuğunun şöyle bir şey var. Muz kabuğu yok olabilen bir şey. Doğada yok olabilen bir şey. Ama yine de çevre kirliliği yapar. Hemen bir sorum daha var.
Ezgi bir sanayi kentinde bulunan teyzesini ziyarete gider. Evet, süre bitiyor. Evet, fabrika bacalarına öneri mektubu yazması demiş. Filtre takılmalıdır. Yakıt olarak yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalıdır. Fabrika çevre ötü kapatılmalıdır arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar 1 ve 2'yi kabul ederler. 3'ü etmezler. Çünkü